İnsanda akciğerlerle alınan oksijenin vücut hücrelerine taşınması sırasında meydana gelen olayların doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Doku kılcal damarındaki kanda karbondioksit miktarı arttığı için oksijenin hemoglobinden ayrılması, alveollere dolan havadaki oksijenin difüzyonla akciğer, akciğer kılcal damarlarına geçmesi, oksijenin al yuvarlardaki hemoglobinle birleşerek oksihemoglobin oluşturması, plazmadaki oksijenin doku sıvısına geçtikten sonra difüzyonla hücrelere geçmesi, oksijence zengin kanın kalpten vücuda pompalanması. Şimdi ilk olarak nefes aldığımız zaman alveollerimizin içerisi oksijenle dolar. Dolayısıyla şu iki e, ilk sırada olacak. Alveollere dolan havadaki oksijenin difüzyonla akciğer kılcal damarlarına geçmesi. Daha sonra e, bu alveollere dolan hava e, oksihemoglobini oluşturacak. Yani hemoglobinle oksijen birleşecek. Oksihemoglobin meydana gelecek. Daha sonra e, oluşan oksihemoglobin, yani artık bu temizlenmiş bir kandır. Bu temizlenmiş kan kalbe geldikten sonra e, gerekli olan doku ve organlara gönderilecek. Bunu yapan da aort damarıdır. Aort damarıyla e, doku ve organlara pompalanacak. Daha sonra doku ve organlara pompalandığı zaman bu organların neye ihtiyacı var? Oksijene. Çünkü karbondioksit miktarı artmış. Onu verecek. Onun yerine oksijen alması lazım. Bunun için de hemoglobinin oksijeni serbest bırakması gerekiyor artık. Yani oksijen hemoglobinden ayrılır. Daha sonra da difüzyonla e, hücrelere doğru giriş yapar. Sıralamamız bu şekilde gerçekleşecek. Buradan da C şıkkı olur. Bir canlının solunum sisteminin aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması kural olarak yaşadığı ortam hakkında bilgi verir. Gaz alışverişinin difüzyonla gerçekleşmesi. Bu bütün solunum organları için ortaktır. Her zaman gazlar difüzyonla taşınır. Solunum organının vücut içinde olması. Eğer e, karada yaşayan bir canlıysa solunum organı vücudun içindedir. Eğer dışarıda kalmış olsaydı kuruyabilirdi karasal ortamda olduğu için. Hatırlayın, solunum organlarının özelliğinde mutlaka dış yüzey nemli olmak zorunda. E, karasal ortamda da dış yüzeyin nemli olma ihtimali yoktur ya da çok azdır. Bu nedenle solunum organını vücudun içine almıştır ki bu sayede nemli kalmıştır. O yüzden e, solunum organının içeride veya dışarıda olup olmamasına bakarak yaşadığı ortamla ilgili bilgi alabiliriz. Mesela biz karada yaşıyoruz, solunum organı vücudun içinde. Ama balıkları düşündüğümüz zaman sucul bir ortamda yaşıyorlar. E, ve solungaç solunumu yapıyorlar. Solungaçlar da vücudun dışarısında. Bu şekilde yaşadığı ortamla ilgili bilgi alabiliriz.
Aşağıdaki eğri normal bir insanda egzersiz, egzersiz sırasında ve dinlenme sırasında dokulardaki ve akciğerlerdeki hemoglobinin oksijenle doygunluk durumunu göstermektedir. Buna göre eğride dinlenme sırasında dokulardaki hemoglobinin oksijen doygunluğu ile akciğerlerdeki hemoglobinin oksijen doygunluğu arasındaki K ile gösterilen bir fark vardır. Bu farkın ortaya çıkma nedeni hangisidir? Bana şuradaki K farkının nedenini soruyor. Tamamen grafik yorumlama sorusu aslında. Şu şekilde bakacağız. K farkı nasıl oluşur? Şurayı alacağız, tepe noktasını. Bir de burayı. Burayı veren şu. Nedir? Akciğerlerin oksijenle doygunluğu. Burası nedir? Dinlenme sırasındaki oksijenle doygunluğu. E bu arada ne var? Demek ki dinlenme sırasında oksijenin bir kısmını kullanmış, bir oksijen kaybı var. O yüzden de şuradaki grafik meydana gelmiş. Eğer kullanmamış olsaydı yine burası da şu tepe değerde burada bir yerde kalmış olacaktı. Yani bana bu K değerini veren şey dinlenme sırasında kullanılan oksijen miktarıdır. Bu da B şıkkıdır. Tekrarlıyorum. Şu üst nokta akciğerlerin oksijene doygunluğu. Baktığınız zaman soru çünkü çok korkunç, göz korkutucu geliyor. Ama çok kolay. Ee, şu üst noktaya baktığımız zaman akciğerlerin oksijene doygunluğu. Burası da dinlenme sırasındaki dokuların oksijene doygunluğu. Yani dinlenme sırasında oksijen doygunluğu birazcık daha azalmış. Yani şurada oksijen kaybetmiş. E bu oksijeni de niye kaybediyor? Dinlenme sırası burası. Dinlenme sırasında bir kısmını harcamış demek ki, bu yüzden kaybediyor. O yüzden de cevabımız dinlenme sırasında kullanılan oksijen miktarı olur. Hiç zor bir soru değil. Hatta o şekilde böyle uzun olan, grafikli olan falan göz korkutucu, göz korkutmaya çalışılan sorular aslında daha kolaydır. Lütfen korkmayın o sorulardan. Bir ailenin tek yumurta ikizi olan çocuklarından biri sürekli olarak yüksek bir dağda yaşarken öteki deniz kıyısında yaşıyor. Dağda yaşayan da aşağıdakilerden hangisinin deniz kıyısında yaşayandakine göre düşük olması beklenir? Şimdi bir kuralımız var, özellikle diyebiliriz. Yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azalır. Bana hangisi daha düşük olur diyor. Yukarıda yaşayan da, yani deniz seviyesinden yüksekte olan, dağda olan da e, oksijenin kısmi basıncı azdır. Oksijenin kısmi basıncı azaldığı için de solunum sistemi, dolaşım sistemi hızlanmaya başlar. Burada düşük olan tek şey oksijenin kısmi basıncıdır. Diğerleri hep artar. Hemoglobin miktarı artar, soluk alıp verme hızı artar, nabız sayısı artar, alyuvar sayısı artar. Tek azalan şey oksijenin kısmi basıncıdır.
Bu olayların gerçekleşme sırasını istemiş. Normal bir insanda yoğun egzersiz sırasında gerçekleşen olaylar verilmiş. Şimdi yoğun egzersiz sırasında çok fazla oksijenli solunum yapılacak ve bunun sonucunda karbondioksit açığa çıkar. E, karbondioksit açığa çıktığı zaman pH düşer. Yani karbondioksit ortam pH'ini etkileyen, düşüren bir faktördür. pH düşünce de e, hemen e, omurilik soğanı ve pons uyarılır ve omurilik soğanı ponsun uyarılmasıyla beraber solunum e, sistemi hızlanmaya başlar. Önce solunum sistemi hızlanır, sonrasında da dolaşım sistemi hızlanır. Bu şekilde karbondioksiti vücuttan uzaklaştırmaya çalışır. Şimdi bakacak olursak sıralamaya, öncelikle hücrelerde oluşan karbondioksit miktarı artar. Karbondioksitin artmasıyla pH düşer. pH'ın düşmesiyle solunum merkezi yani omurilik soğanı ve pons uyarılır. E, pons, omurilik soğanı pons uyarıldıktan sonra kaburgalar arası kasların kasılmasıyla beraber bu kasların çok çalışması da soluk alıp verme hızlanmış olur. Buradan da sıralamamız üç, bir, iki, dört, beş Bursa. Yukarıdaki tablo insanın alveolünde aort kanında ve doku sıvısında ölçülmüş oksijen karbondioksit değerini göstermektedir. Buna göre K L M ile gösterilen alveol, aort kanı, doku sıvısı eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Şimdi K'ya bakıyorum. Oksijen yüz on, karbondioksit kırk. Demek ki burada temiz kan var. L'ye bakıyorum. Oksijen kırk, karbondioksit altmış. Burası kirli. M'ye bakıyorum. Oksijen yüz, karbondioksit kırk. Bu da temiz. Yapmam gereken ilk şey K ile M'yi karşılaştırmak. K'ya bakıyorum. Oksijen miktarı daha fazla. Karbondioksitleri eşit K ve M'nin ama oksijen miktarları farklı. K'da daha fazla oksijen var. O zaman bu direkt atmosferden alınan hava. Nereye dolar? Alveollere. Dolayısıyla K'ya biz alveol yazarız. Direkt alveollerimizin içerisinde daha çok oksijen var. Daha sonra aort kanına geçer. Aort kanında da temiz vardır. Sonra bu temiz kanı doku ve organlara gönderir. Doku ve organlarda da kirli kan vardır. Yani karbondioksit daha fazla olan bir kan vardır. Bu da doku sıvısı. Buradaki eşleştirmeden de ne çıkar? Yine Bursa. Aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin sinirsel denetimine örnek olarak gösterilebilir? Hemen sinir sistemi aklınıza gelecek. Ne gördük? Biz sinir hücrelerini gördük. İşte beyindeki e, kısımları gördük. Orta beyin, ön beyin, arka beyin, işte omurilik soğanı falan bunları gördük. Omuriliği gördük. Bununla alakalı bir şey soruyor bize. Sigara dumanında bulunan karbon monoksitin al yuvarların oksijen bağlama kapasitesini düşürmesi. Aradığım cevap bu değil. Dalgıçların hızla yüzeye çıkmaları sonucunda kanda erimiş haldeki azotun gaz haline geçmesi. Bu da değil.
Kandaki karbondioksit miktarının azalışına bağlı olarak soluk, soluk alıp vermenin hızlanması. Soluk alıp vermeyi kim hızlandırır? Az önce şuradaki soruda çözdük. Omurilik soğanı ve pons hızlandırır. Dolayısıyla omurilik soğanıyla pons devreye girdiğine göre bu C şıkkında verilen olayda bir sinirsel denetim var. Sinirsel denetimi örnektir. O yüzden cevabımız C olur. Normal bir insanda yoğun egzersiz sonucunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Yoğun egzersiz sonucunda çok fazla oksijenli solunum yaptığımız için çok fazla karbondioksit açığa çıkar. E, P H düşer. P H'ın düşmesiyle de omurilik soğanı pons uyarılır. Kanda karbondioksit miktarı artar demiş. Evet. Hatta tik atalım, bunu koymayalım. Kanın P H'ı yükselir, kan bazikleşir demiş. Hayır, karbondioksit miktarının artması P H'ı düşürür. Bu yanlıştır. Yanlış cevabı bulduk ama diğerlerine de bakalım. Soluk alıp verme hızlanır. Evet, yoğun egzersizde e, vücudunuzda bunu gözlemlemişsinizdir zaten. Çok fazla koştuğunuz zaman mesela ne olur? Daha fazla nefes alıp vermeye başlarsınız. Dokularda oksijen miktarının azalması. Evet, oksijeni çok fazla kullandığımız için oksijen azalmaya başlar ve bunun sonucunda hatta laktik asit fermentasyonu devreye girer. A D P miktarının artması demiş. E, A T P'yi parçalayacak. A T P'yi parçalayınca da A D P ve fosfat açığa çıkacak. Dolayısıyla A D P miktarında artış olur. Yanlış cevabımız Bursa. E, P H artmaz, P H düşer. Yani ortam bazikleşir. Bir sporcunun koşmaya başlamasından sonra durumların ortaya çıkışlarına göre sıralanışı hangisidir demiş. Ee, yine aynı mantıkta aslında oksijenli solunum yapacak. Oksijenli solunum yaptığı için karbondioksit miktarı artacak. P H düşecek, solunum hızlanacak. Hep aslında dikkat edin aynı tarzdaki soruları e, kelimeleri, cümleleri değiştirerek, sorunun sorulma şeklini değiştirerek aslında aynı şeyleri sorup durmuş. Soluk alıp verme mekanizmasının uyarılması demiş. Karbondioksit miktarının artması, dokulardaki karbondioksit miktarının artması, kanda karbondioksit miktarının artması. Şimdi karbondioksit arttıran kimdir? Bizim dokulardaki hücrelerimiz, özellikle kaslarımız yoğun egzersiz sırasında koştuğu zaman. Dolayısıyla önce dokularda o karbondioksit artar. Bu kana geçer. Daha sonra da bu kan akciğerlere gönderilir, temizlenir. Ne sayesinde? Solunum sisteminin ve dolaşım sisteminin hızlanması sayesinde. O yüzden sıralamamız iki, üç, bir şeklinde devam eder. Olaylarından hangileri akciğerlerin görevidir demiş. Oksijenin hemoglobinden ayrılması. Şimdi oksijen hemoglobinden ayrılıyorsa doku sıvısına gitmiş demektir. Yani dokuların oksijene ihtiyacı var çünkü orada hemoglobinden ayrılsın, ayrılan oksijen dokulara geçsin difüzyonla. E bunu yapan, yani temiz kanı dokulara gönderen de dolaşım sistemidir. Kanı temizleyen akciğerdir ama temizlenmiş kanı dokulara gönderen dolaşım sistemidir. O yüzden bu solunumun, akciğerin görevi değil.
Bazı yıkım ürünlerinin dış ortama atılması, mesela karbondioksit akciğerler tarafından uzaklaştırılır. O yüzden bu akciğerin görevidir. Karbondioksitin hemoglobine bağlanması, e, karbondioksitin hemoglobine bağlanması da yine e, dolaşım sisteminin bir görevidir. Cevabımız yalnız iki olur. Deniz kenarından gelerek yüksek dağda yaşamaya başlayan insanda aşağıdaki uyumlardan hangisi en son gerçekleşir? Yine bir soru çözmüştük. Yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azalıyor. Oksijenin kısmi basıncının azalması demek aslında karbondioksit miktarının artıp pH'ın düşmesi. E, pH düşünce de ne oluyor? Omurilik soğanı uyarılıyor ve bunun sonucunda soluk alıp verme hızlanıyor. Unutmayın, omurilik soğanı pons uyarıldığı zaman ilk önce solunum sistemi hızlanır, sonrasında dolaşım sistemi hızlanır. Yani ilk olarak burada soluk alıp verme hızlanacak. Sonrasında e, kalp atışı, nabız bunlar eş zamanlı olarak hızlanacak. Kan basıncı artacak. En son dolaşımda en son gerçekleşen de alyuvar sayısının artması olacak. Burada bana en son olanı sormuştu. Hatta bu alyuvar sayısının artışına neden olan şey de oksijenin azalmasına bağlı olarak eritropoietin hormonun üretilmesidir. Böbrekler ve e, karaciğer eritropoietin hormonu üretir. Bu sayede kırmızı kemik iliği uyarılır ve kırmızı kemik iliği alyuvar üretmeye başlar. En son devreye giren dolaşım da budur, unutmayın. Onun dışında nabız artması, kalp atış sayısının artması zaten ikisi aynı şeylerdir. Bunlar aynı anda olur. Sonrasında kan basıncı artar. Sonra alyuvar sayısı artar. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki olayın birlikte gerçekleşmesi normal bir insanın soluk alıp almasını sağlar demiş. Öncelikle şunu unutmayın. E, diyafram göğüs ve karını birbirinden ayıran bir kastır ve diyaframın normal hali kubbe şeklindedir. Şöyle göstereyim. Hafif kubbemsi şöyle bir vaziyettedir. Soluk aldığımız zaman diyafram aşağı doğru iner. Bu şekilde düzleşir. Yani karna doğru inmeye başlar. Şu sayfayı mesela bizim göğsümüz olarak düşünelim. Göğsümüz, karnımız. Şurada diyafram kası var. Soluk aldığım zaman ne olacak? Diyafram aşağı inecek. Şuradaki karnımdaki basınç artar. Neden? Hacmi azaldı çünkü. Göğsüme baktığım zaman burada da hacim arttı. Hacim arttığı için de basıncı azalmış olur. Yani bunların hepsi soluk alma sırasında gerçekleşir. Soluk verdiğimde de diyafram tekrar yukarıya doğru çıkar, kubbeleşmeye başlar. Şimdi bakalım ee, bana ne demişti? Soluk alma sırasında gerçekleşecek olayları soruyor. Diyafram kasının kasılması soluk almada olur. Karın iç basıncının azalması. Evet, soluk almada olur. Cevabımız bu galiba. Diğerlerine de bir bakalım. Diyaframın kasılması, göğüs boşluğu hacminin artması. Evet. Pardon, şurada karın iç basıncının azalması demiş. Ben artması diye okudum. Ee, soluk aldığımız zaman diyafram aşağı indiği için karnımızın basıncı artar. Hacim e, Pardon. Hacim azalır, basınç artar. Doğru, yanlış okumuşum bunu. B şıkkına bakıyorum. Diyafram kası kasılacak. Evet, kasılıp aşağı doğru inecek. Aşağı doğru inince de göğsümüzün hacmi artar. E, göğsün hacmi artar, basıncı azalır. Bu doğru. C şıkkında kaburgalar arası kasların kasılması demiş. Evet, bu gerçekleşir. Göğüs boşluğu hacminin azalması demiş. Hayır, diyafram aşağı iniyor. Göğsümüzün hacmi ne oluyor? Artıyor. Diyafram kasının gevşemesi demiş. Hayır, soluk aldığımız zaman diyafram kasılır. Kaburgalar arası kasların gevşemesi. Bu da soluk vermede olur, soluk almada değil. Cevabımız Bursa. Tekrar söylüyorum. Diyafram normalde kubbe halinde, kasıldığı zaman aşağı doğru inip düzleşiyor. Karnımızın hacmi azalıyor, basıncı artıyor. Göğsümüzün de hacmi arttığı için basıncı azalmış oluyor. Hatta basınç azaldığı için, hatırlayın, gazlar her zaman difüzyona göre hareket eder. Basınç azaldığı için göğüste dışarıdan içeriye doğru e, gaz girişi, oksijen girişi gerçekleşir. Aşağıdakilerden hangisi insanda vücudun oksijen gereksiniminin karşılanmasına rol oynayan bir uyum değildir? Hemoglobinin al yuvarda bulunması. Hemoglobin al yuvarda olduğu zaman oksijen taşıma kapasitesi artar. Bu doğrudur. Alveollerin tek katlı yassı epitelden oluşması. Evet, tek katlı epitelden oluştuğu için daha kolay gaz alışverişi gerçekleşir. Akyuvar sayısının gereksinime göre değişmesi. Akyuvarlar solunumda görev almaz. Akyuvarlar bağışıklıkta, savunmada görevlidir. Dolayısıyla akyuvarın artması, azalması bu solunumla alakalı, oksijen taşımayla alakalı bir durum değildir. Atmosferdeki oksijenin azalması temelde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu için insan yaşamını tehlikeye sokar? Oksijen azalırsa oksijenli solunum gerçekleşemez ve bunun sonucunda enerji elde edilmez. Enerji olmazsa da vücudumuzda gerçekleşen çoğu reaksiyon, hatta hidroliz ve pasif taşıma hariç diğer reaksiyonlarda aksamalar meydana gelir. Dolayısıyla bizim için tehlike daha az enerji üretilmesidir. İnsan vücudunda kan aşağıdaki durumlardan, durumlardan hangisindeyken hemoglobinin oksijene doymuşluğu en yüksek değerdedir? Hemoglobinin oksijene doymuşluğu derken hemoglobinin çok fazla oksijen içermesinden bahsediyor. Bu da temiz kan taşımasıdır. Yani soruda aslında şunu soruyor. Hangisinde temiz kan ya da hangisinde en temiz kan bulunur? Bunu soruyor bize. Sağ kulakçığa girerken demiş, sağ taraf kirliydi, unutmayın. Sol karıncıktan çıkarken, ki bu aort damarıdır, ee, en temiz kan buradadır, bu doğru. Böbrekten kalbe dönerken toplar damarla gelir kirli kan. Sağ karıncıktan çıkarken sağ taraf kirli. Karaciğerden çıkarken toplar damar kirli. Cevabımız Bursa olur. Sol karıncık e, aort damarı çıkar buradan. En temiz kanı doku ve organlara taşır.
Hızlı hareket yapan bir kimsede kan dolaşım hızı, dışarıya verilen karbondioksit miktarı ve dokulara taşınan oksijen miktarı bakımından aşağıdakilerden hangisi gözlenir demiş. Ee, hızlı hareket ettiği zaman dolaşım hızı artar. Dışarıya verilen karbondioksit miktarı artar çünkü daha çok oksijenli solunum yapacak. Dokulara taşınan oksijen miktarı, hücrelerin e, oksijen çok fazla ihtiyacı var. Oksijenli solunum yapmak istiyor enerji üretmek için. Bu da artar. Hepsi artar. Edirne.